Evet gençler, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber anakart BIOS'unu nasıl güncelleriz, anakart BIOS'u hakkında bilmeniz gerekenler, anakart BIOS'unu yüklemezsek ne olur ya da anakart BIOS'u sırasında, yani BIOS yükleme yaptığımız sırasında elektrikler kesilirse, U S B çıkarsa, U S B okumazsa, herhangi bir hata verse neler olur? Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Videonun sonuna kadar izlemeyi ve dinlemeyi unutmayın gençler. Çünkü arada çok önemli şeyler var. Kaçırmamanız gereken yerler var. Onları size aktaracağım. Sizleri hiç bekletmeden videoya geçeceğim. Fakat videoya geçmeden önce bu kadar emek gösteriyorum gençler videoya. Like atıp abone olmak ücretsiz. Like atıp abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Videoya geçelim. Öncelikle gençler, indirmemiz gereken bir program var sadece. C P U Z programı. Bu program üzerinden anakartımızın hem güncel olup olmadığını, hem hangi versiyonda olduğunu, hangi sürümde olduğunu vesaire hepsine bakabilirsiniz. Öncelikle bunu indiriyoruz. Bunu indirmek için ben size linki aşağı bırakacağım zaten. Bu sayfaya girdikten sonra gençler, bu sayfaya girdiniz. Burada klasik versiyonu indirmeniz yeterli zaten. Setup en baştaki bölümünü indiriyorsunuz gençler. Setup İngilizce bölümünü. Burada Download Now'a tıklıyorsunuz. İniyor zaten buraya. Ben daha önce indirmiştim zaten, tekrar indireyim. Ben de kurulu gençler. Tekrar kurmayacağım. Burada işimiz kalmadı. Bakın, indirdikten sonra buraya geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Açıyorsunuz programı. C P U Z programı. Dediğim gibi bu program üzerinden anakartımıza, işlemcimize, ekran kartımıza, RAM'lerimize, her şeyimize bakabiliriz. Zaten ekstradan önerdiğim bir program bu. Burada mainboard kısmına geliyoruz. Mainboard kısmı anakart kısmımız. Burada anakart kısmında manufacturer var. Asus model. Mo-, onun altında model kısmı var. Bakın, model kısmı çok önemli. Burada model kısmını aklımıza tutup bakın, TUF Gaming B beş yüz elli M Plus anakartımız varmış burada. Versiyonda otuz dört sıfır beş. Bakın bunu hatırlatacağım. otuz dört sıfır beş aklınızda tutun. Şimdi buraya geldik. Neydi? Asus, en başta Asus'u yazıyoruz. Markamız yazıyor çünkü orada Asus. Sonra alttaki model kısmını yazıyoruz. Bakın şöyle göstereyim size. Üstte Asus kısmı var markamızın. Altta da model kısmını yazıyoruz. Önce marka, sonra model. Markamız neymiş? Asus. Alttaki model kısmı neymiş? TUF Gaming B beş yüz elli M Plus. TUF Gaming B beş yüz elli M Plus. Bakın yazdım. Bunu yazdıktan sonra gençler burada Asus Asus'un kendi sitesi çıktı zaten. Sizde M S I çıkar, işte Gigabyte çıkar, fark etmez. Kendi sitesine olan internet sitesine tıklayın. Bakın ben tıklıyorum zaten direkt çıktı. Burada nereye tıklayacağız? Hiç aşağılara falan inmeyin gençler böyle. Ya tabi resimlere falan bakmak isterseniz inebilirsiniz de gerek yok. Bir an önce işinizi halledin. Burada destek kısmına tıklıyoruz. Burada destek kısmına tıkladıktan sonra burada birçok şey var. Kafanıza çok karmaşık gelebilir fakat çok basit. Sürücüler ve araçlar kısmına geliyoruz. Burada BIOS and Firmware bölümüne geliyoruz. Burada zaten son çıkan BIOS'u görebiliyorsunuz. Bak ne demiştim size? otuz dört sıfır beş. Bak burada sürüm ne yazıyor? otuz dört sıfır beş. Bak benim sürümüm neymiş? otuz dört sıfır beş. Demek ki benim anakartımın BIOS'u güncel. Benim bilgisayarımın anakartımın BIOS'u güncel. Peki abi anakartın BIOS'unun güncel sürüm olması ne ifade ediyor? Güncellemesem ne olur? Güncel, her zaman güncel kalmak daha iyidir. Bakın hem Windows tarafında güncel kalın, hem BIOS tarafında güncel kalın. İşlemci desteği olsun, herhangi bir hata olsun, bilgisayarındaki belki bir açık var, ya güvenlik açığı var, bu açık olsun. Ya donanımsal bir problem var, yazılımsal bir problem var. Bunu çöz-, çözebilirler buradan BIOS atarak. O yüzden BIOS'unuzu hep güncel tutmaya bakın. Yani bir ayda bir, iki ayda bir muhakkak bu sayfaya gelip bakın. Yani kendi anakartınızın sayfasına girip muhakkak ama muhakkak bakın. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi benim BIOS'umun sürümü güncel ama ben yine güncelleyeceğim. Bir sıkıntı olmuyor gençler. Şimdi burada BIOS'umuzu güncelleyeceğiz. Artık C P U Z programı ile herhangi bir işimiz kalmadı. Bunu kapatıyoruz. Buraya indir bölümüne tıklıyoruz. Bakın zaten ben indirmiştim. Şurada TUF Gaming V beş L M Plus. Yine indireyim. Bunu açtık. R A R dosyası olarak geliyor. Bir tane U S B U S B'nizin olması lazım. En az sekiz gigabayt var zaten. sekiz gigabayt bir sekiz gigabaytlık bir U S B size fazlasıyla yetecektir. Şimdi ben U S B'yi açacağım. Buradan U S B'mi açacağım. Bakın U S B'nizin içi boş olmamı, boş olması lazım. İşte ben fa-, farzı misal şunu attım, şunu attım. Burası dolu. Abi bunları nasıl sileceğim? Buradan silmenize gerek yok gençler. En temiz yöntemi göstereceğim size. Buraya geliyorsunuz. Biçimlendire tıklıyorsunuz. Buradan hiçbir şeye dokunmadan başlata tıklıyorsunuz. Burada size bir uyarı veriyor. Tamama tıklıyorsunuz. Burada bakın biçimlendirme tamamlandı. İçinde herhangi bir dosya vesaire kalmadı. Bundan da gönül rahatlığıyla emin olabilirsiniz. Bakın içine girelim, hiçbir şey yok zaten.
Şimdi buradaki dosyaları alıp çok basit bir şekilde buraya bıraktım. Bak çok basit. Bundan sonra zaten burayı da kapatacağız. Bundan sonrası gençler çok basit. Bundan sonra BIOS ekranına gelip orada anlatacağım. Şimdi oraya geçelim.
Evet gençler, şimdi BIOS ekranına gelmek için burada başlat kısmına geliyorsunuz. Yeniden başlata tıklıyorsunuz. Bakın ben de Steam açıktı, kapalı. Şimdi bu yeniden başlatılıyor kısmında sizi BIOS ekranına götürmemiz lazım. Bazı anakartlarda, benim anakartım Asus anakartlarda Del veyahut F on bir'di zannediyorsam. Bu yeniden başlatacak şimdi. Şimdi zaten alt kısımda göreceksiniz. Del, bakın siyah ekranı gördünüz. Ben Del tuşuna basmaya başladım. Bakın Del tuşuna basmaya başladım. Şöyle Del tuşuna basıyorum. Beni BIOS ekranına atana, atana kadar. Heh. Bakın basılı tutmuyoruz. Bas çek bas çek yöntemiyle bas, basıp basıp çekiyoruz. Bu kadar basit. Şimdi bu kısma geldiniz. Bu kısımda abi burası çok karışık diyebilirsiniz. Şimdi ben biraz daha şöyle geniş açıdan göstereyim. Burada F yediye bak, basıp bakın şurada elimle göstermiş olduğum yerde Advanced, yani gelişmiş moda giriyoruz. Gelişmiş moda girdikten sonra burada to, bakın BIOS versiyonu zaten otuz dört sıfır beş x altmış dört, yani altmış dört bit olduğunu görüyoruz. Tool bölümüne geliyoruz. Buraya Tool bölümüne geldikten sonra zaten S Flash üç Utility var en başta zaten, bakın Utility var Tool bölümünde. Tıklıyorsunuz buraya. Buraya bakın kendi e, U S B'nizin içini zaten direkt görüyor. Cap dosyası, bakın bu cap dosyası olmasına dikkat edin. Özellikle dikkat edin. Bu cap dosyasının üstüne gelip bakın şöyle göstereyim. Enter'a tıklıyoruz. Bak burada ne diyor? Do you want to read this file? Yani bu dosyayı okumama izin veriyor musun? Bu dosyayı okumamı ister misin diye söylüyor sana. Yine yes'e tıklıyorsun. Burada yes'e tıkladıktan sonra proses bölümü, yani süreç bölümü geliyor. Burada e, buraya süreç ilerliyor diyor sana zaten burada. Bakın zaten otuz dört sıfır beş olduğunu görebilirsiniz burada. Bu güncelleme bittikten sonra otomatik olarak yeniden başlatacak. Yeniden başlattıktan sonra herhangi bir sıkıntı olmadan BIOS'unuz güncellenmiş olacak gençler. Yani BIOS'unuzu güncel tutmanız önemli bu konuda. Bu konudaki iki ayda bir özellikle bakın. Bakın güncelleme başarılı bitti diyor. Sistem reset attıracak diyor kendi kendine. Ben basmadım bu arada. Otomatik olarak reset atacak. Şu an zaten benim telefonla çekiyorum. Bu arada benim telefonum birkaç kişi yorumda so- sormuştu zannedersem. Xiaomi on bir, Mi on bir T kullanıyorum. yüz yirmi sekiz gigabayt olan modelini. Neyse bu bilgiyi de araya sıkıştırdım. Şimdi bilgisayar yeniden başlatma kısmında herhangi bir BIOS tuşuna basmıyoruz. Bakın Del veyahut F ikiymiş zaten. Burada Ee, ekstradan size M iki S S D'nizi bulduğunu söylüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. F bir e, to run setup'a tıklıyorsunuz. F bire tıklıyorsunuz. Burada D O S O P, D O S O P bölümünü açıyorsunuz. Yani RAM'lerinizi bakın şu an iki bin yüz otuz üç megahertz BIOS'u güncellediğimiz için, yani bilgisayara format atmak gibi düşünün. Bilgisayara format atıyorsunuz ya, şu an anakartınıza format attınız. Bilgisayarın en baştaki ayarları sıfıra döndü. Şimdi bu D O S, D O S O P bölümünü profil bire çekiyoruz. Bunu oka tıklıyoruz. Zaten bu mühendisler tarafından yüzlerce binlerce kez denenmiş şeyler. Bu üç bin megahertz'e çıkartıyor. Bunu overclock yapıyor. Burada yeniden hiçbir şeye tıklamıyoruz. F on Save and Exit'e tıklıyoruz. Bu her anakartta aynıdır. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama şunu özellikle sizlere söylemem gerekiyor. BIOS güncellerken gece saatlerinde güncelleme ya da bulunduğunuz ilin elektrik idaresine bakın. Orada planlı kesintiler bölümüne bakın. Çünkü elektrik kesilirse anakartınızda BIOS flashback sürümü yoksa anakartınız çöpe gider. Çok açık söylüyorum. Çünkü çok riskli bir iş. En azından bu konuda yani düşük anakartı olan arkadaşlar özellikle ama özellikle dikkat etsin. Burada TUF Gaming yazısını gördükten sonra zaten içimiz rahat. Burada zaten bizi BIOS'a vesaire atmayacak. Direkt ana ekran gelecek gençler. Ben de videoyu burada bitireceğim. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşım varsa kendinize çok iyi baksın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.